Cənab nazir, bu gün dünyada hadisələr bir-birini sürətlə əvəz eləyir. Eyni zamanda Türk dünyası sərhədləri daxilində bilirik ki, hətta hərbi toqquşmalar baş verir. Bu baş verənlərə Türk dünyasının reaksiyası nə qədər adekvatdır? Hazırıqmı bu dəyişikliklərə?
Biliyorsunuz dünyamızda şu anda çok büyük bir değişim olmakta. Jeostratejik değişimler her yeri etkilediği gibi Türk dünyasını da etkiliyor. Ama Türk Dünyası Devletler Teşkilatı'nın giderek daha da kurumsallaşması, daha koordineli hareket etmesi bizi bu krizlere karşı daha dayanıklı hale getiriyor. Bu bizim hep beraber ortaya koyduğumuz kurumsal tavır. Diğer taraftan Türk dünyasındaki devletlerin kendi ekonomilerini, kendi altyapılarını, kendi teknolojilerini, kendi savunma kapasitelerini, kendi altyapılarını, temel hizmetlerini daha da ilerletmeleri, sanayi altyapılarını daha da güçlendirmeleri aslında her bir devleti daha güçlü yapıyor. Bu her bir güçlü olan devlet bir araya geldiği zaman da daha güçlü bir yapı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz şu anda devam ettiğimiz yolda ilerlediğimiz sürece inşallah dünyadaki krizlere daha dayanıklı bir Türk dünyası karşı karşıya kalacağız. Liderlerimiz Gebele'de yarın bu konuyu görüşecekler. Türk Dünyası Devletler Teşkilatı Zirvesi Azerbaycan Gebele'de olduğumuz için de çok mutluyuz. Sayın Aliyev'e de buradan saygılarımızı iletmek istiyoruz. Yani Bakü'ye çok geldik. Bütün toplantılar Bakü'de ama Türk dünyasının güzel bir <clears throat> şehrini Türk dünyasının liderlerine tanıtmak, onları burada ağırlamak da fevkalade güzel bir şey.
Cənab Nazir, News televiziyasından Nuray Mustafa. İcazənizlə bizdə yayım dili ingilis dilində olduğu üçün sualımı ingilis dilində səsləndirərdim. In the face of current regional and global challenges, including security tensions and economic pressures, what role can play Turkey in promoting stability and dialogue across the region?
Bizim biliyorsunuz dış politikamızın şu anda temel ayağını oluşturan husus bölgemizde istikrar oluşturmak. İstikrarı oluşturmanın birkaç tane şartı var. Birincisi savaşları ve çatışmaları mümkün olduğunca sakinleştirmek veya bitirmek. İkincisi ekonomik işbirliğini eşit bir şekilde geliştirmek ki herkes refahtan istifade etsin. Üçüncüsü ilişkileri ve bölgesel yapıları kurumsallaştırmak, daha devam ettirilebilir bir hale getirmek. Bu perspektifle biz bölgemizde çalışıyoruz. Türk dünyasıyla da olan ilişkilerimizde ve Türk dünyasıyla beraber yaptığımız bölgesel çalışmalarda hep bunu görüyorsunuz. Orta Doğu'ya bakın, Kafkaslara bakın, Balkanlara bakın, Akdeniz'e, Karadeniz'e. Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu dış politik perspektif, Türkiye'nin ortaya koyduğu çaba hep bu yönde. Dolayısıyla biz Türkiye'nin bölgesel gücünü ve itibarını ve liderliğini Bölgeye istikrar getirmek için kullanıyoruz. Maalesef önceki dönemlerde yani dünyamızdaki temel ilişki algısı ya rekabet ya teslimiyet ya hakimiyetti. Şimdi biz bundan çıkıp aslında işbirliğini, istikrarı daha insani, daha ahlaki ama herkesin faydasına olan bir dış politikayı kendimize politika edindik. Bununla da yolumuza devam ediyoruz.